Kapatın ne olur ışıkları. Bu korkusuz dağlar sahiplenir mi ben gibi öksüzleri? Yürek yangınları hiç söner mi sahte gözyaşlarıyla? Anam tuz bas derdi yarana oğul, hemen geçer. Kaç damla tuz aktı gözlerimden sayamadım. Bir türlü geçmiyor bedenimdeki yangının isi. Keşke, keşke çocukluğumuzda öldürebilseydik yüreğimizdeki sevda ateşini. Hani bir tren istasyonunda yolculamak isteriz ya düşlerimizi. Göz kapaklarımızın altındaki gizlemeye çalıştıklarımız veya yağmurun gölgesinde kalan gizli umutlar var ya, dilimizden göç edip gitmek isteyen ama bir türlü gitmeyen o sahte sevdalar ne de çok yordu bizi. Şimdi rüzgarlara bırakıyorum. Doğduğumuzda yanlış yazılmış bizim kaderimiz. Sevilmeyi beceremezken sevmek bizim neyimize?